Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Tabii ki bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Sizlerin sayesinde daha iyi oluyoruz. Çünkü güzel yorumlar yapıyorsunuz ki bizlere destek oluyorsunuz. Allah razı olsun. Yine bir karşınızı bir kışlık işlerinden başladık. Ferhan ne başladın yine ne yapıyorsunuz derseniz, gördüğünüz gibi her zaman yemekleri kullandım maden su şişelerine. Tabii ki bunlar sıfır. Eşim işte evde içilen, konu komşudan diyen gibi biriktiriyoruz bunları. Böyle yıkayıp ama yaptıktan sonra ben bunu kullandıktan sonra atıyoruz. Yani aynı şekilde kaynatmıyorum ama kaynatan da şişe oluyor yani. Domates suyunu boşalttıktan sonra yıkayıp korsanız yine de yapabilirsiniz. Nasip olursa yarın domates suyu yapacağız kardelenle. Belki arkadaş çağırabiliriz. Üç gündür arkadaş çağırıyoruz. Yani Allah razı olsun.
Çünkü yani tek başına olunmuyor, zor oluyor.
He. Bir gün Senem geldi, bir gün Sabahat abam geldi, bir gün Filiz arkadaş geldi. Nazan'la beraberdik. Yani eşinen dostun oluyor. Yalnız yiyorsun da yaparken de bazen yalnız olmuyor bu işler. Akşamdan yıkayam ki dedik. Sabah hazır olsun diye. Yaklaşık her sene ben bunu on beş senedir yaklaşık ediyorum bu maden su şişesinden domates suyunu. seksen e, şişe falan geliyor ama domatesine göre. Bu sene domateslerimi beğenmedim. Geçen seneden on kadar mı kalmış kardelen şişe?
Aynen, çok değil artık.
He. Hatta e, dolabın içinde de kalmış yukarıda. on kadar doğa evvel seneden arkadaş sordum bir şey olmaz dedi. Şunlar biraz farklı ama ne yapacağım? İlk önce bunları kapatacağım yarın. Ayarını bozduktan sonra bir de bunları kapatacağım. Domatesi bugün yıkadık. Arkadaş yıkayıverdi. Yarın da nasip olursa makineden geçireceğim ben onu. Ee, Kurban Bayramı'nda makine aldım. İyi kötü dedik tarhana yapıyoruz, domates suyu yapıyoruz. Hindi besliyoruz. Bayramda az bir şey oluyor ya, bayramda alakası yok. Makine evde bulunsun dedik. Hem domates suyu yapmaya. Ondan çekebilirsem ondan çekeceğim. Akşamleyin de domatesi doğrayacağım. Salçalık bir buçuk kova gelse kimden kötü yani doğranmış hali. Bunları böyle kovanın şişenin içine biriktirip koyuyoruz, iyi oluyor.
Sence yeter mi anne buradakiler?
Bodrum'da da var dedin ya, çitinin içinde dedin ya.
Ha var kesin, ben gördüm çünkü.
He, ondan da şey deriz. seksen tane falan olur herhalde. Dışarıda da bunu kazanda kaynatacağım. Yaparken de detaylı anlatmaya çalışırım. Mesela bu sosları, domatesleri, yağ, tuz hiçbir şey içine katmadan çiğden makineden geçirip çiğden katıp kazanda iki buçuk saat kaynatacağım. Hiç ateşsiz, yani sürekli ateşi yanacak altında. Hayır, hayır dedim bak, kızarım o zaman, yürü. Yürü bakayım. Piş, piş, hadi. Bunlar bazen yaramazlık peşindeler.
Bunları hepsini yıkayacağım. Ondan sonra koyayım terasta da, teras mı deyin, çatı mı deyin, gale, balkon mu deyin, ne dersem deyin gale, orada da domatesleri doğrayacağım. Vallahi ben günde günde bir işçi değiştiriyorum bakınız. Şimdi he, sıra geldi bu yoda domates salça içine.
Şimdi de sıra babaanneme geldi.
Sizler de izlerken ne yapıyor, ne tutuyor diye kafanız karışacak. Ne? Sus!
Nasıl?
Estağfurullah. Aha yaz sezonunda okunuyor galiba.
Yaz sezon okunuyor. Bu arada biz şişelerimizi yıkadık işte. Yine aradan biraz vakit geçti. Yenice de yukarı çıktık. Anne bu hem kovdaki de mi doğranacak? Bir kov bir de leğen.
Estağfurullah. Bunlar doğranacak. Bunlar salça aşı bidonun içine dolduracağız.
Gözüm.
Doğradıktan sonra tuzlayıp harmanlayıp içine katacağız. Aa bak, kökü gitsin diye baktık aman oldu, buruştu.
Çirkin çirkin.
Hmm.
İki kilo salça çıkmayacak.
Ha.
Kazık gibi erkek pancarı bu aynısı ya. Şunu.
Babaannem de beğenmemiş domatesleri.
Sert kızım, katır katır. Yumuşacık olacak domates mesela.
Domates suyu edecektim. Onu da zaten bir kasa edeceğim. Fazla etti mi yaramayacak. Pembe değil. Aman pembe kırmızısı yok. Şöyle bak damarlı çoğu.
Şu var şeysi yok hiç.
Kalfaltı ettik mi ondan sonra şişeleri de hazırladık. Bir doğrayıp makineden geçirivereceğiz. Ondan sonra doldurduk mu bitmiş oluyor. O da ocakta kaynar zaten kendiliğinden. Şimdi bunları doğradık. Sıra geldi tuz katmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bunu karıştırıp bidonun içine katacağız. Duruma göre üç günde de olur, dört, beş ama biraz bir fazla olacak bu. Çünkü çok damarlı. Neredeyse üç kilo çöpü çıktı. Uç kısımları. Canım istedi. Nedense domatesi yerken canım istiyor ya doğru arkana.
Benim de gündüz canım istemişti anne.
Hı?
Menemenlik yaparken doğradık ya.
He.
Yo pardon. Dışarı serdik ya. Onlar da tuzlayınca canım istemişti.
Tabii tuzlayınca e, kirli tuz ya bir dakika değil mi? Nasıl kat? Şunu da bunun içine katayım ki devireyim ki tuzlaması zor olacak. Onu da alayım mı?
Azıcık ben de attı onu ötekine koyuyordu.
Ona mı şeyde?
E, deviriveririz onu ötekilerine.
Bir tanesi almayacak o zaman herhalde.
Dedim sana ya, boşluk getiririz.
Ne bileyim ben de alır diye ne yapacağız? Karnına çok arkana gitme bakalım. Hemen yediğine gidersin Allah korusun.
Şunu şu şu.
He.
Şimdi annem bunları bu şekilde bidonlasınlar bakalım. Ondan sonra burada mı duracak anne, diğer balkona mı götüreceğiz?
Aa, burada durar kızım zaten o. Yarın bir gün sözde pazar günü demir takılacak.
Ne zarar var?
Onun zararı olmaz, iç yanı koyuveririz. Takıldıktan sonra geri dışı koyuveririz. Zaten işte yok kalmadı öyle. Bir aha şey çıkaracağız ya.
Aynen.
Domates götüreceğiz. Tamam, bu yok hadi öyle fazla şey yok. Suyunu katayım da şey olsun değil mi? Özleşsin. Şimdi biz bunu katacağız. Ondan sonra az otururuz tabii ki. Sabahleyin kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet, yarın bizi yine bir güzel bir tempo bekliyor.
He. Hem de yorucu bir tempo olacak. Şimdi arkadaşlarım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gece bıraktık. Hadi bunlar beni var hiçbir konuşturmazlar zaten. Anlıyorlar demek ki aba yine konuşmaya başladı diye. Sabahleyin kalktık, malamaşa da baktık. Bir yukarıdan dedik anne kahvaltıyı yapam. Ondan sonra işe koyulam diye. Sadece bugün işimiz tek bu. Domates suyu yapacağız maden suyu şişelerine. İlk önce aşaması, ben bunu önceden sıcak suyu atıyorduk, kabını soyuyorduk. Dediler ki makine e, et makinesinden daha iyi güzel geçiyor. Kabuğu kalmıyor diye. Evin önünde araba mı duracak diyecektim. Karşı tarafa gelmiş.
Komşular.
Hem değmedim gitti. Makineden geçireceğiz. Şöyle göstereyim bakınız, domatesimiz damarlıymış. Dün doğradık. Bu da çöpü dündeki kalanlar üstüne şey diyor. Bu şekilde bunu doğruyor. Ana makine büyük de yine ben doğrayayım. Doğradıktan sonra aşağıda mutfakta makineden geçireceğiz kardelenle. Önce dedim kardelen aşağıda şivada ben doğraya koyayım diye.
Ondan sonra şişireceğiz. Sonra kaynayacak bayağı bir kazanda.
Önemli olan, e, önemli olan inşallah sesim net duyuyorsunuzdur. Bir araba geçiyor, bir ördek koruyor. Kazanda e, böyle yanacak ateşi sürekli yanacak altı ama iki buçuk saat kayna diyorum ben. Yani tutması için, koyulması için önemli olan noktası bu. İçine yağ da katmıyoruz, tuz da katmıyoruz. Hiçbir şey katmadan sadece böyle. Zor ama yemesi de güzel. Ona katlanıyoruz. Bir günümüzü alıyor.
Evet, ben şimdi annemle doğramaya başlayayım. İki elden bitiririz. Sonra aşağı inip artık makineden geçireceğiz. Evet, e, domateslerimizi doğradık.
Ne diyeyim?
Şimdi mutfağa geldik. Burada çekeceğiz. Ondan sonra e, dış kapının orada da şişelere katacağız bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü iç çalıştırıyorum ben buna.
Bir kez de bayramda kullanmıştık. O zaman da babam çalıştırmıştı.
Bu yemiyor ya.
Değil ki daha ağzına.
He, Oluyor olur oluyor. Kabuğu yok değil mi ya? Kabuk çıkmıyor değil mi kardeşim?
Bakın. Evet. Demişlerdi kabuklu çıkmıyor diye. Normalde biz annem de söylediği gibi e, kaynatıp kabuk, kabuğunu soyuyorduk. Buna gerek kalmadı. İş daha basitleşti. Evet, sizleri de artık makinenin sesi rahatsız etmesin. Biz bu şekilde domateslerimizi çekeceğiz bakalım.
Şimdi arkadaşlar mutfakta bunları çektik, hallettik. Size şöyle kıvamını göstermek istiyorum. İlk defa böyle büyük makinede çektik. Nazan diyordu ki Ayşen Abagil'in de var kaynası gibi makine kabuğu olmuyor diye. Gördüğünüz gibi kabuğu yok. Koskoyu maşallah. Bunu bunu yine bu şişeleri katacağız. Dün eğer e, videomu izlerseniz bu şişeler yani yeni kullanılmış. Yani içildi. Ondan sonra mücük yıkadık. Ondan sonra dolduracağız. Şu da makine. Basma kapama şeysi. Bunun fiyatı kırk milyon da var, elli milyon da var. Mağaza mağaza, dükkan dükkan değişiyor. Sana kıyafet gibi mağaza mağaza dedim.
Bu arada bu makinenin adı soda kapatma makinesi diye geçiyor.
Evet.
İnternette de var, satılıyor orada da.
Sen nerede var dedin. Ha, hatta bana takipçilerim çok gezen oldu.
Trendyol'da var.
Birkaç kişi gönderim. Tabii ki gönderim dedim ama sizin için daha şey olur. Evinizi kapıya kadar geliyor. İnternette kardelen görmüş dedim. Atıverdik resmini ana buradan bulabilirsiniz diye. Bunlar da kapaklarda sıfır. Kilo hesabına satılıyor bunlar. Ben buradan yarım kilo bilene değil bu kapak. Yani on milyonluk mu ne aldım? O da yüz tane falan gelir dedi satıcı. Evde de vardı geçen sene.
Kilosu otuz T L'ydi herhalde anne. Ben öyle hatırlıyorum.
Herhalde bilmiyorum annem. Kilo hesabına. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim başlıyoruz. Şöyle bu her sene yaptığımız için küçük cezve miydi kardelen? Şöyle bir şey geliyordu bu kattığımız anda. Koyu olduğu için bak zor girer içine.
Aynen. O zaman kırmızı huniyle denesek daha bir zor olacak.
Ha tabii.
Babaannem de buradaydı. O da eve gitmiş.
Nerede sayıyor?
Kazlarını salıyor herhalde. Gelir şimdi.
Hani böyle şişeleri katıyorsunuz falan, e, kaynatmadan kattınız koyu ol, duru olmaz mı demeyin sakın. Bakınız akmıyor bilene. Bir de bu kazanda kaynadı mı daha koyulaşıyor. Kıvamı güzel oluyor. Hatta bir zaman Instagram'da çekiliş yap dedik. Takipçimize gönderdiydik buradan. Hatta inşallah memnun kalmıştır. Tarladan falan güzeldi gerçekten dedi. Allah razı olsun, o da çocuklarıma çenizini yere görüyormuş bebek yeleklere.
Onlar da çok güzellerdi ama. Böyle gelene gidene göstermiştik teyzem bile falan. Herkes beğenmişti.
Aynen.
Anne bayağı seni zorlayacak herhalde bu.
Şey köy domatesi olsa içinde bu akıverirdi birden.
Şöyle iyicelen dolduruyoruz. Bu şekilde bunu böyle böyle iki üç daha doldurayım. Dolu oldum, ben bunları kapadı kapadı verin kardelen. Şöyle huniyi kaldırıp birden dediğin gibi biraz geç gidecek.
Aynen.
Normalde böyle hiç eziyet etmezdi bu bize.
Bir kaşık getireyim onu tersiyle falan karıştıracağım ya.
Olur, öyle de olur. Şundan hiç girmez o.
Aynen.
Aa bak, bir cezvede e, bir maden suyu şişesine denk geliyor katılma şeysinde.
Anne bizim bu kasa iki kasaydı değil mi domates?
İki kasa var mıydı?
İşte iki kasaysa diyorum mesela şu kadar domates çıktı diyecektim.
Hayır, iki kasa yoktu. İki kasa yoktu anne. Bir kasalık diye ayırdım ben bunu. İçinden azıcık fazla kattıysak katmışızdır.
Hmm, o zaman hiç yok yani iki kasa falan diyemeyeyim.
He.
Yanlış olmasın.
Dur.
Bir de annem küçük de deneyecek bakalım.
Hayır hayır, akık olsun, o da oradan sızak olsun. İki yandan iş yapı koyayım diye ona şey ettim.
Mantıklı.
Bunları bu şekilde biz dolduracağız. Az bir dolduran. Dediğim gibi bakınız içine yağ, tuz, hiçbir şey katmıyoruz. Gördüğünüz gibi aynı salçayı nasıl çıkardıysak o şekilde, bu şekilde ikisi de aynı.
Bayağı koyu.
Ondan sonra kapatacağım. Makineler tabii kapatırken göstereceğim. Kazanda da iki buçuk saat hızlı bir ateşte kaynaması lazım.
Evet, yenge de babaannem geldi.
Ben ne gidiyorum?
iki üç kat hemen de katı katı vereceksin sen, ben de kapatayım.
Sen kapat.
Ha.
Tamam. Aa, sıcak.
Bazısı iyi giriyor, bazısı kötü giriyor. Koyu olduğundan dur.
Çok güzel.
Ha. Şöyle doldurmadan bir denk geliyor zaten onu da.
Şunu alınacak mı buraya karışmayayım madem.
Aa, onları da dolduracağım. Aynı boyuttalar değil mi?
Aksa dolu.
Dur. Aynı boyuttalar onlar. Değil mi Kardelen?
Aynen aynen.
İleriden bak bakalım.
Şu şişe.
Ayarını şey etmeyen mi de sonradan.
Bazı küçükler var ama.
Şu, şundan küçük mü?
Ha, o küçük babaanne. Benden taraftaki bir tanesi küçük.
En son onları dolduruveririz. Geçen sene böyle eziyet etmediydi bu bana ya. O zaman domates sulu muydu ki? Bunun şeyli olduğundan mı ki? Kaşık, aa, kaşık iş yapmayacak beni kaşık. Kaşık her tarafı baktıracak.
Evet, annem de kapatmaya geçti. Şuradan çekersem size nasıl kapandığını göstereyim.
Bakınız, eğer yapıyorsanız, ilk bilmiyorsanız bu şekilde katacağınız kapaklar yeni olacak. Maden suyu şişeleri kullanılmış da olur. Ben ama kullanılmadan tek seferde yapıyorum. Bunu kullandık mı çöp atıyor. Kapağını bu şekilde kapatıyoruz ama mesafesi denk olacak. Ayar önemli olan. Bunu böyle bastırdığımız anda kuvvetimizi alacağız.
Bu arada aldığımızda bu tahta olmuyor.
Böyle tabii biz kendimiz çekiyoruz. Böyle kapandığı anda şişe yukarı çıkması lazım. Bakın.
Eğer şişe aşağıda kalırsa, tıklamazsa tıkmamış olur o. İyi olmaz.
Düştü.
Ayağımı dayıyorum ki kuvvet alayım diye. Bak. Tıkırdacak, yukarıda kalacak. Ondan sonra kapanmıştır. Maşallah iki yüz senede dursa hiçbir şey olmaz. Bozulma imkanı olmuyor. Hem cam şişelerde olduğu için. Dolduran dolduran da kapatıveren.
Öyle et bari.
He. Dördünü kalsın o zaman.
Çok mu?
Beş tanesini kapatmış oldun nedenle.
Nazan'a bağlı şöyle huni varsa al da gel hadi.
Büyük huni mi?
He, ağzı genç benimki gibi olan da. Bu bak küçük. Bu en büyüğüydü değil mi? Küçük kırmızılı.
Aynen. O, bunların küçüğü var, o hiç işe yaramaz.
Benim de vardı, ben de küçük. Şunlar var.
Evet, daha bir koy bile bitirmedik ama gördüğünüz gibi otuz tane falan şişe doldu bile.
Şöyle bakınız akıyor. Bazen e, tıkanıyor herhalde.
Şunlardan ver attım diyediniz, ben hemen günlük içiyorum.
Ya ne bileyim vardı yarım çuval bir şey.
Babaanne vardı ama bulamadı. Kesin vardı, hatırlıyorum bak, annem diye hatırlıyor.
Hmm. Bunlardan atıldı.
Bundan sonra biriktiriyor galiba. Yeter dedim ben bu senede içiliyor iyi kötü bunlar bozoz mozoz. Nazan da dediydi ne bileyim. Biz onu herhalde biriktiririz diye çöpe mi attık yoksa? Kenarda ya babam attı.
Vallahi bilmiyorum. Anne aslında var ya, Sebahat teyzem bir de maden suyu şişesi bulunur.
Bu ne demişti?
Yağmur ablam biriktiriverecekti ona.
Böyle teyzen yapmıyor ki annem.
Ya.
Sabah teyzen böyle etmiyor. O kavanozda ediyor, konserve şişelerine ediyor.
Ha.
Yaklaşık yetmiş şişe falan mıydı öyleydi yıkadığım gecedeki.
Evet.
Şurada beş altı vardı yıkanacak. Daha bak bir kovamız duruyor. Bakın hemen akıyor. Zaten çoğu herhalde domatesin ettiği yere tıkıyor yalan.
Tıkadı.
Ha tıkadım kodum. Onları kapatırken siliverim ben onlara. Bir yemeklik. Hani kaldı mı zebil olacak bir şeysi yok. Kahvaltıda da banıp yiyoruz biz bunu kardelenle içine azıcık zeytinyağı. Ondan sonra bol nane.
Nane.
Kuzunenin fırında azıcık fıkırdadık yedik mi ekmek kızarız havada. Tamam. Kovada kalmadı bir şey hiç.
Boşaldığı için şuraya gitsin.
Dur. Elinde var.
Şey.
Evet, annem artık şimdi kapatmaya geçti. Babaannem de gördüğünüz gibi bir yandan o da katıyor.
Şişemiz yetmeyecek. Mahalleden şişe toplamaya gideceğim. Bulabilirsem, konu komşu da varsa kapatması zevkli oluyor bunun. Kardelen denedi ama ikisini de birini sonuncu da yapabildi. Böyle dediğim gibi taklaması lazım. Oradan anlarsınız kapandığını.
Anne mahalleden şişe arayan dedin ya.
He.
Evde on tane falan maden suyu var.
Boşaldı mı neydi? He? Kovanın içine katıveren.
Tamam, kovanın içine boşaltıverem.
Şunlar çok güzel gözüküyor. Bası.
Gazozlu şişeler mi?
He.
Anne ayakta mı daha iyi yoksa oturduğun yerden mi?
Böyle daha iyi. Ayakta da insanın beli ağrıyor kardelen.
Değil mi? Eğil kalk.
Bunları sileceğiz ıslak bezine. Ondan sonra kazanı ayarladık. İçine koyacağım. Üzerine kaynarken tabii ki soğuk su katmayacağız. Ne olur patlar. Ben bir zaman kaç sene önce işim vardı çıkarayım dedim. Hani sıcak soğuk su katıverdim. İki üç tanesi patladıydı. Ateş söndükten sonra ama ılıktı da. Kaç şişe kaldı? Kalıverici on beş şişe kaldı.
Elemanlar gördüğünüz gibi makine gibi.
Abo!
Ne oldu?
Hayırdır?
Ee, fark ettiniz mi?
Makine gitti.
Vav, ettik ne oldu mu?
Babaannem nasıl tepki verdi?
Çıkmış. <laughs> Kardelenin gözleri.
Ben de şey diyordum. Maşallah elemanlar iyi çalışıyor diyordum tam. Tüh.
Ne oldu?
Ana.
Anne bir
Olmaz ki o.
Ya Allah.
göstersene, görünmüyor şu an.
Baksana başlığı kaldı. Burada çık, kırıldı mı çıktı mı ki?
Bakın burada başlık olacaktı. O çıkıp şişede kalmış.
Bu, bir de makineyi ben geçen sene aldıydım. Geçen sene dedim kullanmadık. Kendi yayından dolayı konu komşudan geç.
Diğer eski makine de gitti öyle, o da bozulmuştu.
Takılır mı ki? Takılır gı. Dur bakalım deneyeyim mi?
Takılır takılır. Baksana var zaten yeri.
Böyle
Yenisi takacağım ki. Kırıldı mı ki? Dur takılıyor takılıyor. İyi iyi iyi. İyi hadi vallahi sevindim. Ha. Ay kayırdıydım vallahi. Onu da bozduk diye. Bu şekilde hepsini böyle dolduracağız galiba.
Evet, artık hayırlısıyla bitirdik. Bir ara şişelerimiz yetmedi. Ee, Senem yengeyle gittim geldim, ondan şişe getirdim. Toplamda yine bir seksen kadar şişemiz var. Tabii en sonunda sayarız. Size rakamı da söyleriz. Bir de son on beş şişede falan mıydı babaanne makine bozulmuş. Yani ben Senem yenge gelirken bozulmuş.
bozuldu.
Artık bir de Filiz yengem geldi. Hem anneme makineyi tutuverdi. Öylelikle ikisi birden kapattılar. Allah'tan son zamanda bozuldu makine. Başından bozulmadı.
Şimdi ne olacak? Ee, annemgil aşağıya ateşi vuracaklar. Kazan ayarlayacaklar. Ben de buraları toparlayacağım. Bakalım işlerimiz böyle.
Hani gayle.
Hem anne madem döşerken say.
He.
Ya çıkınca sayarız ya şimdi, fark etmez. Sayıyor mu?
Sayma onu ya, hiç aklıma gelmedi.
O zaman çıkarken sayarız.
Otuz bir, otuz
Babaannem sayıyor bir yandan.
otuz iki mi dedim?
Babaanne saymış mıydı sonuna kadar?
Ne dedim ben? seksen
seksen sekiz.
Ha, seksen sekiz taneymiş.
sekiz dedim, doksan.
Ee, şu an Filiz yengem dolduruyor. Ee, takipçimiz geldi.
Domates karışma olsun.
Annem de onunla konuşuyor. Bu şekilde ağzına kadar yani full dolduracağını Filiz yenge.
Aynen.
Zaten neredeyse dolmuş bile gördüğünüz gibi. Ondan sonra ateşi yakacağız. iki saat falan kaynayacak.
Şöyle artık suyumuz kaynamaya başladı. Bu kaynadı mı galiba saat tutacağız. İki buçuk saat kaynatacağım bunu. Bu arada arkadaşım da patlıcan getirmiş közleye verem diye. Bir yandan onu közlüyoruz. Şöyle dördünü beşini közledik. Bir yandan hem bunun başına bekliyoruz arada rüzgar çıkarsa diye. Yok adı etmeye verem dedi. Mecbur burada ediyoruz galiba artık. Sıcağa katlanacağız yerken Filiz bize çağıracak değil mi kardeşim?
Aynen.
Şu olmuş Filiz ga. Bunları bıçak dürttü müydün sen?
Dürttüm dürttüm.
Tam da sıcak karşıdan vuruyor anne. Güneş.
Az daha gelse katıvereceğim. Tabii güneşe baksana sıcağa sen. Adamı kavuracak. Zaten toplam üç kilo mu neymişmiş patlıcan. Filiz sen biberleri dün mü aldın? Seçtirme ola değil mi?
Seçiyordum, adam altı seçtim öyle dedi bana.
Aa belli zaten şey olmamış. Kendisi katıymış.
<laughs> Çürük yerleri var herhalde.
İçine şeyler o buruşak. He, bir gün olsa dayanmayacakmış. Bir gün olsa. Ben şunlara bakayım gelen var ya. Bak boşuna falan mı oldu?
Nelere? İnekler mi öyle yaşıyor değil mi?
He.
Merak ettim. Ben de annemin arkasından giden ben. Filiz yengem zaten bakar patlıcanlara. Ya bizim sesimizi duyuyorlar ondan. Yok gibi de bir şey.
Ben size?
Ay, ay korktum.
Damda falan bir şey mi gördüler ki be?
Ben de korkmaya başladım şu an.
Vallahi kurtarsın ya.
Hani ben de korktum. Normal inekler boşandı zaten şu yegilikte oluyorlar. Ama çok mölüyorlar yani, böyle bağırmazlar. Allah Allah.
Yok bir şey ya. Allah Allah. Ya bizim sesi duydular da ona mı şey ettiler, bir şey vardı.
Ondan.
Geçti. Patlıcanları, biberleri közledik. Hatta ottuk. Kardelen yine bir kahve yaptı geldi. Kavun kesti. Tabii ki soğuklandık. Dışarısı yanıyor cehennem gibi. Bakınız patlıcanları uçlarına keseceğiz poşetine. Bundan soğudu tabii ki. Şunlar da, bunlar bir yemeklik. Hani yanında en gücü yemek pişiyordu. Arkadaş bu şekilde koydu. Bunları da şöyle göstereyim bakınız. Altın gibi şey gövdelik altın gibi. Bunları da salatanın yanında garnitür olarak içine katarım diye. Böyle katıverdik. İşte size göstereyim dedik. Şöyle ocağımız da zaten ateşimiz de yanıyor buradan. Net gözüküyor zaten. Arada gidip gidip altında odun atıyoruz. Kaynıyor mu kardelen?
Kaynıyor. Şöyle yakınlaştırayım da kaynadığı belli olsun. Bakın fokura fokura kaynıyor.
He, iki buçuk saat kaynaması lazım onun. Bir kere daha odun attım, onu yeterli galiba. Demin de sıcak su kattım. Güneş enerjisinden sıcak su aldım. Yarım kova. Üzeri eksilmiş. Soğuk su katarsam ne olacak? Patlayacak. Filiz bıçağı nereye götürdün sen?
Ha bu tencerede.
Şunları uç.
Kardelen veri vermiyor.
Bunları da keseceğiz. Artık evini götürecek. Dolabı koyacak. Birazdan da dündeki yaptıklarımızı gösterelim açınca. Bakalım onlarda da bir hava alan var mı diye belli olur. Bakın şimdi bunları gösteren. Bunlar da dün yaptığımız melemenlikler. Baya maşallah.
Onlar babaannemkiler değil mi? iki yüz elli şeylik.
He, on, değil mi? Bak koyu değil mi Filiz?
Evet.
Şöyle kapaklar böyle düzgün oldu mu hava almıyor demektir. Ama sonra bir hafta içinde bakmamız lazım. Neden böyle oldu? He, çevirince daha. Şunlar da benimkinden. Maşallah epey etmişiz. Geçen seneden de var bir de bunlar. Bunları artık hepsini de aşağı dolabı koyacağız ki dolap deyince ana tahta dolabın içinde difrize falan değil. Bunlar da arkadaşın şey kırmızı biber sosu, turşusu yani kahvaltıda yemeği birebir oluyor. Aynı bu şekilde bunlar da açtıktan sonra ama fazla dayanmıyor. Duruyor hemen bir hafta.
Dedik yaptığımızı da gösterem ki dedik. Hani yapan olursa bu şekilde yapsın. Valla bunu beğendim kız ben. Baksana bir şey olmuyor. Ne diyeyim size? Duru değil.
Duru değil.
Öbür günler de öyleydi.
Koyu. Kıvamı denk işte.
Çok kaynadı ya.
Aban yaptım böyle olur kardelen.
Çok kaynadı ya.
Sabah tabam gitti. O da içeydi. Bugün iş yaramadık vallahi. Hadi bizim işimiz vardı.
Bizim de iş başımızdan aşkın ya ondan, yoksa yardıma giderdik teyzeme.
He. Belki yetmezse pazartesi yarın da demir işi var. Diye diye o demiri de getirtemedik eve.
Her gün gel.
He. Şimdilik bu kadar. Bir de kazan kaynıyor zaten. Çıkaram derken gösteririz şişelere. Gördüğünüz gibi altı söndü. Bak hiç ellemedim. Yaklaşık bu üç saat kaynadı. Bu arada biz akşam malına baktık. İşlerimizi hallettik. Bir gazlarımız kaldı. Girecek. Zaman epey geçti. Tabii ki bunu çıkarmayacağım. Şimdi sizi göstereyim. Hem videoyu sonlandırayım de. Sabahleyin çıkaracağım. İçi bakın suyu yakından gösterelim ki hiç patlayan olmadı. Görüyorsunuz ki suyu bembeyaz. İçinde hiçbir şey yok. Eğer patlayan olaydı bu ne olurdu? İçi kıpkırmızı olurdu. İki defa ben bunu üzerine sıcak su ilave ettim. Kaynadıkça azaldı. Şöyle ondan sonra yarın çıkaracağız biz bunu. Kasalara, kovalara koyacağız. Nasip olursa karadabanı koruz artık. Eğer denememizi isterseniz dediğim gibi çiğden katıyorsunuz. Yağ, tuz hiçbir şey yok. Kazanda da iki buçuk saat kapaklar yeni olması gerekiyor. İşte bu şekilde inşallah sizlere bir faydam olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Güzel yorumlarınızı bizlerden eksik etmezseniz daha memnun oluruz yani.